Eskimiş bir varil ile evinize çok güzel bir dekor veya sehpa, siz ne demek isterseniz yapabileceğinizi biliyor musunuz? Videonun sonuna geldiğinizde ortaya çıkan şey eminim ki çok hoşunuza gidecek. İlk başta varilimizin üst kısmını güzelce çıkartıyoruz ve her Japon pazarında satılan taş duvar görünümlü arkası yapışkanlı kağıtlardan alıp varilimizin içerisini güzelce kaplıyoruz. En alt kısma bir ayna yerleştiriyoruz ve hemen montajına başlıyoruz. Elektrik tesisatımız akşamleyin çok güzel bir görüntü sağlayacak. Küçük bir dıy ve butonla bunu yapabiliyoruz. Eskimiş ahşaplardan küçük bir merdiven yapıp varilimizin içerisine koyuyoruz. Otantik görüntüsü için varilimizin etrafını halatla kaplayıp en üstüne yuvarlak bir cam kestiriyoruz. Ve bu camı filmle kaplıyoruz. Ve karşınızda sonsuz bir merdiven, sonsuz bir kuyu. Ben çok beğendim. Peki ya siz?